Malazgirt Savaşı'ndan önce Diyojen tarafından gönderilen Rouselios komutasındaki on beş bin kişilik öncü kuvvetleri Ahlat'ta Selçuklu kumandanı Sanduk et-Türki tarafından yenilgiye uğratıldı. Diyojen ardından Ahlat'a destek olarak gönderdiği Tarkhonites ise Alparslan'ın bölgede olduğunu duyunca yenilme korkusuyla Anadolu'ya kaçtı. Ardından Bizans'ın Basilakes ve Rouselios komutasındaki öncü kuvvetleri bir bir yenilgiye uğratıldılar. Savaştan önce neredeyse Bizans ordusunun üçte biri imha edilmişti. Dağlar kadar büyük olan Bizans ordusu iki yüz binin üzerinde asker vardı. Savaş başlamadan önce sayıları yüz elli bine kadar düştü. Sultan Alparslan'ın ise yakınında özel eğitimli seçme süvarilerden oluşan on beş bin kişilik bir kuvvetle beraber toplam asker sayısı elli bini buluyordu. bin yetmiş bir yılının yirmi altı Ağustos Cuma günü Alparslan'ın ve Diyojen'in ordusu karşılıklı mevzilenmiş saldırı emrini bekliyordu. Tüm İslam aleminde Cuma hutbelerinde Selçuklu ordusu için dualar ediliyor, Sultan Alparslan ise beyaz bir elbise giymiş ordusunu cesaretlendiren konuşmayı yapıyordu. Bir süre sonra Selçuklu ordusunun tekbir sesleriyle Bizans ordusunun çan sesleri arasında savaş başladı. İlk çatışmalarda Bizans hücum birliklerinin başındaki Hatap ve Vasilak isimli komutanlar öldürülmüş ve Bizans ordusunda görev yapan Rus, Kıpçak ve Peçenek Türkleri Selçuklu tarafına geçmiştir. Bizans ordusu ise Türk öncü kuvvetlerinin bu ani saldırısı sonucunda savaş aletlerini kuramadan topyekün saldırıya geçmiştir. Bunu gören Sultan Alparslan düşman içine dalan ve üstünlüğü eline alan ordusuna geri çekilme emri vermiştir. İmparator ve askerleri ise mevzilerinden ayrılarak Selçuklu ordusunu kovalamaya başladılar. Bizans ordusu tuzağa düştüğünde ise artık çok geçti. Sultan Alparslan'ın savaştan önce çevre tepelere gizlediği atlılar saldırıya geçtiler. Geri çekilen Selçuklu ordusu ise aniden geri dönerek savaşa dahil oldu. Kontrolsüz bir şekilde saldırıya geçen Bizans ordusu bu şekilde Türklerin tarih boyunca kullandığı kurt kapanı ya da diğer adıyla Turan taktiğine maruz kalarak pusuya düştüler. Dönemin en büyük ordusunu toplayan ve yaptığı hatalarla savaşı kaybeden Romen Diyojen, Malazgirt Meydanı'nda tarihin gördüğü en büyük yenilgilerinden birini alarak esir düştü. Bizans ordusunda disiplin bozulmuş ve hayatta kalan askerler var gücüyle savaş meydanından kaçmaya başlamıştı. Şimdi ise savaş esnasında Bizans ordusunda olduğu bilinen tarihçi Attaliates'i dinliyoruz.
Sonunda Türkler bizi her noktadan kuşattılar. O zaman her birimiz var olan bütün gücümüzle ve elimizden geldiğince hızlı kaçarak kendimizi kurtarmaya çabaladık. Düşmanlar bizi topuğumuzun dibinden izleyerek takip ettiler. İçimizden kimini öldürdüler, kimini tutsak ettiler ve kimini atlarıyla ezdiler. Felaketimiz anlatılacak gibi değildi. Her ağıda ve figana baskındı. Savaşın sonunda ilk kez Bizans İmparatoru esir alındı ve siyasi olarak Bizans Selçuklu Devleti'ne bağlanıyordu. Bu savaş sonunda Selçukluların elde ettikleri ganimet hayal ettiklerinden bile fazlaydı. Romen Diyojen zincire vurulmuş olarak sultanın huzuruna getirildi.